Bir şey söyleyeceğim. Sen bu odayı falan hiç değiştirmeyi düşünmüyor musun?
Nasıl yani?
Ne bileyim. Hala duvarlarımızda Kurt Cobain, Chris Cornell posterleri falan var.
Niye? Artık sevmiyor musun Nirvana, Soundgarden?
Allah çarpar. Sakın ha. Seattle çocuğuyuz biz.
Ben seviyorum burayı böyle. Hala lisedeymişiz gibi. Senin tanıdığım, sevdiğim tarafının odası burası.
Sevmediğin tarafın da mı var?
Sevmediğim demeyelim de
Ha.
bilmediğim diyelim.
Yamaç. Baba uyandı, seni bekliyor. Dediydin ya.
Geldim.
Yamaç, sen gitmeden bir konuşabilir miyiz?
Tamam. Günaydın.
Ne oldu? Kime yaptırttım?
Kimseye yaptırtmadım. Sen nereden öğrendin?
Dün gece karısı gelmiş. Dışarıdan sesi geliyordu.
Boğazını kesmiş. Mahallede bir durumla ilgileniyordum. Yalnız bıraktım.
Alacağına varmış. En azından kalbimi kırmadı ölürken. Karısına bakılsın. Hamileymiş. En son geldiğinde söyledi. Oğlanmış. Ağlayacaksan ananın koynuna. Hatta karının koynuna. Demirci ateşle oynar. Ama elinin yanacağını bilir. Sonunda demire istediği şekli verir. Kor demiri tutacaksan elinin yanacağını da bileceksin.
Yamaç. Bir dakika konuşabilir miyiz? İsa intihar mı etti?
Evet.
Neden peki?
Uzun hikaye.
Dinlerim ben.
Ama ben anlatmak istemiyorum.
Yamaç lütfen.
Sena, bir tanem. Düşün ki sen bir cerrahsın. Ameliyattan çıktın eve geldin. Nasıl geçti desem? İyi geçti değil mi? O kadar. Üstüme kan sıçradı der misin?
Ben çocuk değilim.
Biliyorum. Çocuk olmadığının farkındayım.
Yamaç, basit bir soru soruyorum. İsa neden intihar etti?
Büyük bir hata yaptı. Hatanın ağırlığına dayanamadı. O yüzden.
Neydi o hata?
Sena. Akşama kadar sürer bu böyle.
Benim işim yok.
Ama benim var.
İsa'nın karısı niye öyle dedi Yamaç? Niye kocamı siz öldürdünüz dedi?
Kocasını kaybetti. Zamansız, aniden. Ne dediğini bilmiyor.
Ama neden?
Sena. Lütfen. Lütfen işimle ilgili sorular sorma bana. Ben bunu tek bir şey için istiyorum. Sadece seni korumaya çalışıyorum. Bizi korumaya çalışıyorum.
El ele ver gidek Furutanaya. El ele ver gidek Furutanaya.
Abi.
Kurban olam seni doğuran anaya. Kurban olam seni doğuran anaya.
Abi.
Ah ya Medet ne var ya Medet ha? Ha Medet ha tuvalette bir rahat yok ha.
Abi misafir var.
Misafir varsa beklesin Medet.
Abi gelsen iyi olur.
Vay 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 Yamaç Bey. Siz bu evin yolunu bilir miydiniz ya?
Kahvaltı etmemişsindir. Gel bir kahvaltı edelim seninle. Yok canım.
Kapıdan çıkarken evdeki adam olmaktan da çıkarlar. Kapıdan girdiklerinde dışarıyı dışarıda bırakmak kaydıyla. İki gelinimi de ben seçtim. İkisi de oğullarımdan önce beni gördüler. Ne olursa olsun soru sormazlar.
Gene başlayacak mıyız Sultan Hanım?
Ya sana kötü bir şey söylemeyeceğim. Nedret de Ayşe de bilirler. Erkeklerin işine karışılmaz. Soru sorulmaz. İkisi de kaç kere kocalarının gömleklerinden kan yıkadılar Allah bilir. Ben kaç kere yıkadım Allah bilir. Adet gelenek bir yana neden soru sormayız bilir misin? Eğer bir soru sormaya başlarsak o adamlarla birlikte yaşayamayız. Anladın mı şimdi?
Anne, ben çarşıya çıkacağım. Var mı bir isteğin?
Aa, nohut bitmişti. Ona bir bakıver.
Ben ne biçim bir yerdeyim ya? Deren neredesin?
Yemiyorsun.
Sen de yemiyorsun.
Suratına bakınca iştah kaçıyor insan.
Kalp kalbe karşıdır. Al benden de o kadar. Gelecek misin?
Nereye?
Sadede.
Neden benim işimi baltalamaya çalışıyorsun?
Asıl sen neden benim işimi baltalamaya çalışıyorsun? Laboratuvarda olanlar. En az yarım milyonluk malım gitti benim.
Adamların solüsyonu tutturamamıştır.
Tuttururlar onlar, tuttururlar. Asıl sen senin işini baltalamaya çalıştığımı nereden çıkarıyorsun? Senin benden başka düşmanın vardır. Ayrıca siz kamyonu patlatmayı bizden daha iyi bilirsiniz Yamaç Bey.
Sezgilerin çok kuvvetliymiş Vartolu. Ben kamyonun lafını etmemiştim. Ama sen bildin, bravo. Sen bu işleri bırakıp medyumdan mı başlasın?
Geçmişini de, geleceğini de görürüm ben insanın. Seninki mesela. Geleceğin pek parlak değil Yamaç Bey. Benden söylemesi.
Bundan sonra böyle mi oynayacağız bu oyunu? Öyleyse bileyim.
Bizde oyun çok. Park oyunları var, cirit var, varolü var.
Vartolu. Sela'yı duyuyor musun? Bitmedi biliyorsun değil mi? Benim hala kulağımda. Ha bu arada. Bu Çiyan mı ne boksa. Anlattı ne alt ettiğini. Babasını öldürdün. Babasının katili sanıyordu Doğukan kendini. Ölenlerin hesabı cepte. Onları kapatacağız. Ama şimdi Doğukan'ın parası. Ailesine ait onlara verilecek. 2 saat sonra o para bizim kahveye gelecek.
Gelmezse?
Ben gelir alırım.
Niye kilitliyorsunuz şu kapıyı? Sena yukarıda mı?
Yok değil, çıktı. Bir arkadaşıyla buluşacakmış. Ama babaya haber verdi.
Babaya.
Şey demiş, yamacı bulamazsan bana söyle demiş. Ondan yani.
Ha. Kim var içeride?
Emmi ile Paşa var. Ya çarşıya çıkacaktım, ben onların yüzünden çıkamadım.
Malum ben böyle iyi oldu. Bana bir hava ver. Oo aslan gelmiş. Aslan bu. Aslan.
İyi misin?
İyiyim. Sen yaptın değil mi lan?
E ne olur ne olmaz dedim. Herifin sağı solu belli olmuyor.
Keşke bizim çocuklara diyeydin de biraz daha bekleselerdi. Belki paşanın diline de bir civciv çarpardı da biz de biraz kafamızı dinlerdik.
Hadi oradan hadi.
Bu virajı da döndük ya, daha da sırtımız yere gelmez yeğenim.
Öyle öyle. Bundan sonrası kolay alimallah. Depolarımız da doluyor.
Vartolu'dan da Okan'ın parasını istedim. Bir saati kaldı. Gelmezse boşaltacağız o depoları.
E gelelim biz de.
Yok. Bir şey olursa söyleyeceğim. Bir şey yoksa ben çıkıyorum. Saadet'i çarşıya bırakacağım.
Yoktur. Çık.
Hadi. Ha baba. Yarın fizik tedaviye gideceğiz birlikte, haberin olsun. Hadi gel seni de çarşıya bırakayım.
Bir yanımda ağladılar ateş cehennem. Ne suçum ne günahım yaktılar beni, yaktılar beni.
Aa, bir de sen sıç ağzıma tam olsun abi.
Ne haber lan Yamaç?
Peki nerede? Yok ortalıklarda.
Halı sahaya gitti.
Ne işi var halı sahada?
Kovuldu ya.
Ne kovulması ya? O nereden çıkmış?
Ya milletin ateşi harlanmaya başladı. Ne oluyor?
Of. Terzi kendi söküğünü dikemez ya. Berber de kendi saçını kesemez değil mi abi?
Ya sen onu bırak da ne oluyor söylesene.
Bir tarafı topluyorum, öbür taraf elimde kalıyor. Herkesten bir sesler. Benden bir sesler. Hangisini dinleyeceğiz?
Yamaç. Berber kendi saçını kesemez, doğru. Bu ense var ya, o ense sıkıntı. Göremiyorsun ya. Diyeceksin ayna koy. Ayna koydun mu da ayna yansımanın yansıması. Sağdan gireyim dersin, soldan girersin. Biraz ince alayım dersin, hepten götürürsün, sıkıntı yok.
Çok güzel moral veriyorsun ha.
Berber kendi saçını kesemez ama kökten kazıyabilir yamacım. Makinayla bir daldın mı ortam cillop gibi olur. Saç başta zaten bir yere gitmez, baştan çıkar. Mevzu değil.
Teşekkürler. Yani bir takım şeyler var. Ve onlar Yamaç'ın... Yani dışarıda bir şeyler oluyor. Ve anlatamam Deren. Yani anlatırım sandım ama olmaz.
Anladım canım ben seni, sen merak etme. 5 gündür tanıdığım bir adamla evlendim. Adama çok aşığım. Ama bir o kadar da onu hiç tanımıyorum. Tanıdıkça da kafam karışıyor.
Ama hala çok aşığım.
Ama hala çok aşığım.
İşte bu yüzden seviyorum seni.
Sen nasıl girmedin bu işlere Muhittin abi? Ben seni bilirim. Cesaretse cesaret.
Hiç girmedim değil ki, ben de takıldım bir zaman babanla.
Allah Allah. Ne zaman ben hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın ki, sen yoktun o zaman. Selim abim bile yoktu.
E ne oldu, nasıl vazgeçtin?
Bu Meclis'in otoparkının orada Derya Sineması vardı o zaman. Benim de grup var, konsere çıkıyoruz. Akşam çıkıyorum orada dönence söylüyorum, tamirci çırağı söylüyorum. Ertesi günü babanla mekan basmaya gidiyoruz. Seninkiler kafa kırarlar, kol kırarlar. Yeri geldiğinde sıkarlar gözlerini kırpmadan. Yeri geldiğinde çatışmaya girerler. Ben düşündüm, yok bu işler bana göre değil. Çektim elimi eteğimi. Ha emanet var, yok değil. Yeri geldiğinde kendimizi savunuruz evvelallah ama o kadar dayı. Sen nasıl yapacaksın Yamaç? Sen bunları yapabilecek misin?
Aha geldi tipini siktiğim.
Saatler olsun.
Ne yapıyor lan yine bu?
Ne yapıyorsun Vartolu?
İyi. Çukur'un aziz sakinleri, çok saygıdeğer mahallelim. Bu arkadaş benim mekanıma gelerek bana para vermezsen kavga çıkarırım diye beni tehdit etmiştir. Sen kimsin ya?
Muhittin abi.
Ben bu mahalleye geldiğimde ne dedim? Mahallemde kavga istemiyorum. Ama bu adama da bu parayı vermeyi kendime yediremiyorum. Neden? Neden sevgili mahallelim? Çünkü bu arkadaşlar bu parayı yine iç edecekler. Size zırnık koklatmayacaklar. Ben de dedim ki Vartolu abiniz olarak, abilerimin bir kardeşi olarak dedim ki haydan gelen çukura gitsin. İhtiyaç sahiplerine, fakir fukaraya gitsin dedim. Paramı verme dedim.
Ayhan abiyi biliyorsunuz. Geçen gün oğluyla birlikte toprağa verdik. Ölümlerine bu adam sebep oldu. Paralarını da çaldı. O para dul karısının ve yetim çocuklarının parasıdır. Onlara aittir. O kadar.
Ölen ailenin parasıdır abi, götür geri ver. Bu pezevenk bizi kendisi gibi zannediyor ama öyle değiliz.